Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomda sizlere iNav Configuration programının bilgisayara kurulması ve Flight Controller'a iNav'in flashlanması hakkında bir video çekmek için kaydı açtım. Bir önceki tanıtım videoma gelen like'lar için çok teşekkür ediyorum. Yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Beklediğimden çok daha hızlı bir şekilde toparladık. Ve ben bu seriyi devam ettirmeye karar verdim. Çünkü baktım Türkiye'de böyle bir şey yok. İlerleyen zamanlarda isterseniz FPV toplama videosu bile çekmeyi düşünüyorum. Konuyu dağıtmadan hemen videoya geçiyoruz. INAV'i öncelikle bilgisayarda indirmemiz gerekiyor. Bunun için Google'da iNav Configuration diye aratıp GitHub'a direkt kendi sayfasına giriyoruz. Daha sonra buradan inerken şu tabloya bakabiliriz. Windows sürümler için hangi dosya ismini kullanmam gerektiğini söylüyor. Buradan aşağıya gelip show diyorum ve Win64801 MSI dosyasını bilgisayarıma indiriyorum. Ve çift tıklayarak direkt kuruluma geçiyorum arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey yok. Next next install mantığıyla configuration'ı bilgisayarımıza kurulum yapıyoruz. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bu arada iNav'e geçtiğim için düşüncelerimi aktarmak isterim. Gerçekten iNav'in otonom modlarının bir kısmını deneyebildim ve gerçekten çok güzel. Çok güven verdi Betaflight'tan sonra. Ve sizlere bu iNav'in bildiğim her şeyini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an bekliyoruz. Bu arada beni SAMFPV Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Orada da uçuşlarımı paylaşıyorum. Ve samefpv@gmail.com'dan da bana her şey için ulaşabilirsiniz. Gruplara katılmak olur, WhatsApp gruplarımıza cihaz isterseniz o olur, bilmem ne olur. Her türlü iletişimi oradan kurabiliriz. iNav'imiz kuruldu. Finish diyoruz. Daha sonra configuration dosyasını silip bunu buraya sürüklüyorum ben. Daha önce kurduğum için böyle bir şey dedi. Daha sonra buraya geldi zaten. Şimdi bu programı açıyoruz arkadaşlar. Evet, açıldı. Daha sonra drone'umuzu veya FC'mizi bilgisayarımıza bağlamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, cihazımı <clears throat> bilgisayara bağladım. Şöyle kendimi düzelteyim. Şimdi bunu Device Manager'dan kontrol etmemiz gerekiyor. Burada COM kısmında ST Microelectronics'in COM portunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şu an driver'ımızı sorunsuz şekilde okuduğunu bizlere gösteriyor. Daha sonra Buradan Firmware Flasher kısmına giriyorsunuz ve buraya uçuş kartınızın tam modelini yazmanız gerekiyor. Benimki Akis Flying F7 Pro olarak geçiyor. Zaten burada çıkıyor. Buraya Speedy B yazdığınızda, Enter dediğinizde buradan seçim yapmanız gerekiyor. Onu da belirteyim. Yani otomatik çıkmıyor. Bu birçok kişinin kaçırdığı bir detay. Buraya Mamba yazarsak, Enter'larsak burada Mamba'nın FC'lerini göreceğiz. Hawk RC bile desteklediğini söyleyebilirim. Başka ne var? Yani şu an aklıma bunlar geldi ama buraya markayı aratıp Enter'ladığınızda çıkıyor. Şöyle Akis dediğimde Enter'ladım ve çıkmadı. Flying dedim. Enter'ladım. Çıkmadı. Şöyle büyük yazmak gerekiyor bazen. Akis Flying dedik. Enter'ladık. Evet, bu sefer çıktı mesela. Bunu seçtim. Bunu seçtikten sonra firmware versiyonu seç diyor bana F7 Pro için. Ben buradan 8.0.1'i seçeceğim. Stable sürümü oluyor bu arkadaşlar. Daha sonra buradan Load Firmware Online diyorum. Hiçbir ayara dokunmuyorum. Ve burada bana bilgiler çıkıyor arkadaşlar. İşte sürüme ait güncelleme notları bilmem ne. Flash dediğinizde bir yeniden başlatma süreci oluyor ve direkt zaten DFU moda geçmiş oluyor. Önce çipin içerisini siliyor arkadaşlar. Kaliteli, sağlıklı bir kurulum olması için burada full chip erase, yani full chip'in hepsini sil demek arkadaşlar. Bu önemli bir şey. Bu aşamada, yani flashlama aşamasında sakın bilgisayardan drone'unuzu, cihazınızı oynatmayın, çıkarmayın. Silme kısmı da aynı şekilde kurtarılabilir ama maceraya gerek yok diyelim. Düz mantıkla önlem alarak ilerleyelim arkadaşlar. Verifying kısmına geldi ve successful sayısını gördük. Yeniden başladı ve COM portu okudu. Connect dediğimde biraz kablom gevşek arkadaşlar. O yüzden bazen bağlanmıyor. Tekrar bir disconnect connect dedim. Geldi. Buradan quad, yani drone boyutunuz neyse onu seçiyorsunuz arkadaşlar. İşte uçaksa airplane, with tail bilmem ne. Bizim buralarla işimiz yok. Ben 7 inç kullandığım için 7 inç seçeceğim. Siz 5 kullanıyorsanız 5, 3 kullanıyorsanız 3, 3.5 kullanıyorsanız 3.5, 3 seçeceksiniz. Çünkü en yakını o. Benim frame 8 ama ben en yakını seçmek zorundayım ki 7'yi seçiyorum. Ve bekliyoruz arkadaşlar. Burada Drone'unuzun üstündeki sensörlerin, protokol kullanan sensörlerin hangi UART'larda neler olduğunu ve türünü belirtmemizi istiyor. Ve videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Çünkü bu başka bir videonun konusu. Evrim Ağacı gibi oldu ama öyle arkadaşlar. O sebepten dolayı bu videoya da 10 like üzeri gelirse bu serinin 3. videosunu çekeceğim arkadaşlar. Like şeklinde ilerlersek hem benim için hem sizin için olur. Hem de benim videolarım izlenir. Bu da benim için güzel bir şey arkadaşlar. Biliyorum çok sıkıcı duruyor olabilir ama yani 2-3 like gelen videoyu ben devam ettiremem arkadaşlar diyelim. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.